Almanya'nın Darmstadt şehrinde tarihi bir gün. E, Ali Günçavdı dünya şampiyonu oldu W B C'de. E, Ali e, dünya şampiyonu oldu. Neler söylemek istersin?
İlk demek istediğim bugün e, Çanakkale alınmıştı. Ondan ona önce kutluyorum. Şehitlerimizin adına. Ve işte heyecanlıyım da şimdi dövüşü yeni kazandım. Çok süperdi. Şimdi bakalım hedef ne olacak.
Siz babası olarak neler hissediyorsunuz? Hem antrenörü hem babası.
Ha, baba olarak daha ayrı bir duygu, antrenör olarak daha ayrı bir duygu. İnşallah yenilerine bakacağız, daha güçlülerine bakacağız. Ee, Bundan sonra artık e, bu kemerle Amerika'nın yolu açıldı. Onlara diyoruz, Türkiye geliyor oraya.
E, Erdal Yılmaz, sen de bir eski dünya şampiyonusun e, kickboksta. Sen neler söylemek istersin? Senin de emeği, e, katkıların var, desteğin var.
Var. Bizim Ali'ye çok katkılarım var, sevgim var benim ona ama yalnız bir şey diyemeyeceğim ben. Gördüğümü gördüm ben bugün. Evet. Ali'nin yolunu da gördüm. Yetiyor bana bu. Evet. He.
E, biz de e, Türk milleti adına dediğiniz gibi, babanın da hatırlattığı gibi bugün Çanakkale'nin yıl dönümü. Çanakkale'de biliyorsun Türkiye'ye düşmanlarımız saldırmıştı. Şehitlerimizin yılı, tarihi bir gün. Tarihi bir günde dünya şampiyonluğunu tekrar tekrarladın. W B C e, Süper Weltergewichts'te dünya şampiyonu oldun. Süper Feathergewicht'te dünya şampiyonu oldun. E, ve babanın da dediği gibi inşallah bundan sonra yolun Amerika. Amerika'da da seni izleriz. Şimdi tabii başarılı boksörlerimizi de analım. E, Fırat Arslan, e, rahmetli oldu Sinan Şamil Sam e, ve Selçuk Aydın. Bu üçü daha önce bu başarıları tekrarladı. Sen de dördüncü bir Türk olarak bu başarıyı bize yaşattın. Bütün Almanya'daki Türkler adına sana teşekkür ediyoruz. E, bileğine kuvvet ve yolun açık olsun diyoruz.
Fuat Hoca'nın şeyini de alsam diyor.
Sağ ol abi.
Hadi bir selam söyle herkese.
Türkiye'ye selamlar. Daha güçlü geleceğim. Daha öbür kemerleri de toplayacağım.
Ee, sevgili seyirciler, burada Almanya'nın Darmstadt şehrinde Türkler tarihi bir gün yaşıyorlar. Fuat Hocam, e, birkaç kelime de senden alalım. Duyguların neler? Çünkü Ali'de emeğin var e, çalışmalarda.
Vallahi ne diyeyim ben, hepsini güzel yaptı. Gösterdi bize. Allah razı olsun ondan. Daha da gideceğiz biz.
Evet. Sevgili seyirciler, Almanya'da e, elli yılı aşkın göç tarihinde büyük başarılar, destanlar yazıldı. Biz bugün Darmstadt'ta onlardan birini yaşadık. Ali'ye, babasına, hocalarına, herkese çok teşekkür ediyoruz. Türk olarak gurur duyduk. Türkiye'ye selam gönderiyoruz.